Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamdaki ve odamdaki bakım ürünlerimi, takılarımı, tokalarımı falan tanıtma videosu çekeceğim. Bana abone olanlara gerçekten çok teşekkürler arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce dudak kremlerim ve el kremlerimden başlamak istiyorum. Bu normalde Nivea'nın dudak kremi arkadaşlar. Ama ben bunun içine el kremi koydum. Dudak kremi kirlenmişti çünkü. Bu e, dudak kremi böyle pembe çilekli galiba. Yani bu bu şekilde ben bunu kendim yaptım. İçindeki sprey bitmişti. Saçlarım açılsın diye kolayca saç kremli su yaptım arkadaşlar. Kendim yaptım. Burada bu şekilde bir kap var. Bunun içinde ne kadar kolyem falan varsa hepsi bunun içinde. Şöyle gördüğünüz gibi taraklarım falan da burada. Böyle bir tarağım var arkadaşlar. Çok güzel açıyor ve çok acıtmıyor. Bu biraz bayağı acıtıyor ama gene de güzel açıyor. Şöyle. Şimdi tokaları tanıtmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Burada Elsa'lı Anna'lı tokalarım var şekilde, bir saniye. Bu şekilde Elsa'lı Anna'lı tokalarım var. Ondan sonra şu Barbie'li tokalarım var bu şekilde. Arkadaşlar bunun da teki var. Ama kutuda yokmuş. Yani başka bir yere koydum. Bu normalde pes pembe arkadaşlar. Koyu pembe ama kamerada kırmızı gözüküyor olabilir. Burada yine bir tane Elsa'lı Anna'lı tokam var şu şekilde. Burada bir tane normal tokam var mavi. Burada böyle klipslik tokam var. Bunun ucu koptu arkadaşlar. Normalde bunun ucu buydu şöyle. Ama koptu maalesef. Neyse, babam yapıştıracak onu zaten. Söylemedi daha ama yapıştırdı. Neyse. Burada yine o tokanın seti var arkadaşlar. O ucu kopan tokanın. Yine o tokaların bir seti var arkadaşlar. Bunun tacı da var. Onu da birazdan göreceksiniz zaten. Ee, sonra burada bilekliğim var arkadaşlar. Ee, burada e, şu şekilde mor yunuslu bir bilekliğim var. Nazar boncuğu falan var. Anamur'daki e, Anamur pazarından almıştım arkadaşlar. E, bunu arkadaşım Aylin hediye etti. Onu çok seviyorum zaten. Burada bir tane ayıcıklı yüzüğüm var. Bunu ya e, Şeyma ablam falan hediye etmiştir. Hatırlamıyorum. Sonra burada böyle çıt çıtlı toka var. Şu şekilde açılıyor. Kapanıyor.
Bu şekilde bir kolye var. Bunun ucu koptu. Onun ucunu da bulamadığım için bu şekilde kolye yapmak istedim. Üç tane. Üç kardeşin sembolü gibi. Aklıma şimdi geldi. Böyle bir toka var. Böyle de bir kolye var arkadaşlar. Arkadaşlar bakım ürünlerini tanıtma bitti. Şimdi diğer aksesuarlara geçelim. Evet arkadaşlar, burada bu şekilde LOL'lu bir poşetim var. Gördüğünüz gibi size şöyle göstermek istiyorum. Bu LOL kutusundan çıkmıştı. Burada eldivenimin teki var şu şekilde. Burada da eldivenimin diğer teki var. Alakasız yerlere koymuşum. Burada Minnie Mouse'lu bu şekilde gördüğünüz gibi bir çantam var. Sonra burada bir kanat var arkadaşlar. Diğer kanadı da burada. Burada babamın bana yeni getirdiği bir çanta var bu şekilde. Burada bir tane çanta var yine. Burada da bir tane böyle çanta var. Ee, genellikle çanta var yani. Bunun kelebekli ucu var. Şu şekilde göstereyim. Böyle kelebekli, kalpli kelebek. Burada size o bahsettiğim incili taç var arkadaşlar. Burada şöyle bir mor bir taç var gördüğünüz gibi. Burada da pembe naylon çorabım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce size son birkaç malzeme göstermek istiyorum. Bir tanesi bu Bilsem e, şeyi testi. Birisi bu yaprak testler. Diğerleri şuradaki defterlerim. Bir tanesi buradaki şöyle bir şeyim. Sonra bu ha, telefonumu göstermek istiyorum. Annemin telefonundan çekim yapıyorum. Kulaklığım ve cüzdanım arkadaşlar. Bunları göstermek istedim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.